Nasıldı?
Çok iyi.
Selam millet. Snowboard Kurs programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunç Söykü. Ya <laughs> konuşamıyorum. Ben Tunç Ülkü. Yanımda da Furkan var ve Serkan abi var. Abi merhabalar. Furkan merhabalar.
Merhaba.
Bugün Palandöken'den kimsenin gitmediği yerlerden, şaka ya, iki kişi gitmiş, tepeden gördük. Oradan kesintisiz pist videosu paylaşacağız fakat bol kar keyfi. Bakalım neler yaşayacağız. Aşağıda görüşürüz. Düşsek de kalksak da. Ah, manzara şahane değil mi ya? Uh, galiba buradan aşağı olması lazım. Bakalım. Buradan sağdan sağdan. Wow, çok sert ya. Hadi bakalım. Bubble'dan deneyimliyim abi ben. Woo, çok güzel. Woo! Woo! Muhteşem. Muhteşem. Woo!
Acayip keyifli.
Ay, çok çok güzel ya.
İnanılmaz güzel.
Ay.
Benim bol kar deneyimim hiç yok.
<laughs> İyi gidiyorsun gayet. Vadiyeyim, burası çok dik. Ah. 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 Her yerim kar oldu. Huh. Ama çok keyifli. Serkan abi de geliyor. Nasıl abi? Çok güzel ya. Burası apayrı bir keyif. Yaşadığım en iyi <laughs> yaşadığım en iyi bol kar deneyimi. Oh. Uh.
Uh. Vay. Hadi bakalım. Hiç ezilmemiş yerleri deneyimlemek daha iyi. Uh. İyi misin? Uh. Ben biraz daha şu tarafa doğru gidip sanki. Uh. Uh. Oradaki. Uh. Muhteşem. Uh. Gerçekten olağanüstü. Müthiş bir deneyim. Oh. Oh. Bir iki snowboard'a başlamışım. <laughs> Evet. Palandöken bir numaraya oturdu benim için gerçekten. Bütün kaydığım kayak pistleri arasında. Muhteşem çünkü. Uh. Oh, buralar biraz sert. Sert. Hop. Uh. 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 Çok güzel be. Ah. Ah. Neredeler ha? En arkada mı kaldık? Hadi geçelim bari öne. Uh. Uh. Ah. Olağanüstü. Ah. Buradan da piste bağlanıyoruz. İleride. Çok çok güzel. Uh. Uh. Yalnız altı donmuş vaziyette. O yüzden böyle dikkat etmek gerekiyor. Uh. Ha, bakın. Buralar hemen sertleşti, gördünüz mü? Oh. Oh.
<laughs> Ah. Biraz dinleneceğim galiba ya. Çünkü çok yoruldum. Oh. Oh. Dinleneceğim biraz ya. Oh. Nasıldı?
Çok iyi.